Yaşar Başkanım.
Başkanım hoş geldin.
Başkanım hoş geldiniz. İyi misiniz? Hoş geldiniz.
Teyit ederim.
Genel Başkanı Sayın Ali Yalçın teşrif ettiler. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. İffet olup sustum deme, Arda Yusuf olmadıysan. Kırşehir Memursen İl Divan Kurulu toplantımıza hepiniz hoş geldiniz.
Sayın Genel Başkanım, Sayın AK Parti Başkanım, Sayın Vekilim, değerli hazirim, Memur Sen, Eğitim Bir Sen Genel Başkanımız Sayın Ali Yalçın'ın katılımıyla gerçekleştireceğimiz genişletilmiş İl Divan Kurulu toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kurulduğu günden bu yana hak ve batıl mücadelesinde her zaman hakkın ve hakikatin yanında yer alan sendikamızın birer neferi olmaktan duyduğumuz onur ile çalışmaya devam ediyoruz. Sendikamız çeyrek asırdır çizgisinden sapmadan medeniyet değerlerimizle bezenmiş bir sistem inşa etmek için yoluna devam etmektedir. Ülkemizin en nitelikli teşkilatı olarak özlük ve emek mücadelesi yanında Erdemliler Hareketi dahilinde erdemli nesiller yetiştirme gayretiyle mücadelemiz devam etmektedir. Bu anlamda Memursen Kırşehir Şubesi olarak inisiyatif almaktan hiçbir zaman çekinmeden şehrin önde gelen STK'sı olarak üyelerimizin ve şehrimizin sorunlarına çözüm bulmak için ter dökmeye devam edeceğiz. Kurucu Başkanımız merhum Mehmet Akif İnan'ın yolunda bir sendikacılık anlayışı ve sizlerin değerli katkıları ile sendikamızı yarınlara taşıma hayali içindeyiz. Diğerlerine göre değil, değerlerine göre sendikacılık diyerek sözlerine son verirken davetimize göstermiş olduğunuz iştirakten dolayı teşekkürlerimi sunar, toplantınızın hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ederim.
Küçük umutları vardı.
Hayallerinin verdiği umutla yola çıktılar. Başlangıçta tek sermayeleri cesaretleriydi. Paraları yoktu. Çevreleri yoktu. Çevredekiler umudu kırmak için sizden bir şey olmaz derken çoğu kez küçük imkanlarla büyük engeller aştılar. Yenile yenile yenmeyi öğrendiler. Omuzları yer çekimine yenik düşse de pes etmediler, direndiler ve başardılar diyor. Başarı hakkı tanınmayanların başarma hikayesini anlattığı şiirinde Sofokles. Değerli dostlar, Memur-Sen ailesi bu ülkede sendikal alanda erdemli sendikacılık iddiasıyla yolculuğa başlamış, 25 yılını geride bırakmış, 30 yılı geride bırakmış ve yarım asıra doğru yürüyen köklü bir sendikal hareket olarak bu ülkede kurulduğu andan geldiğimiz zamana kadar çizgisinden ödün vermeyen, durduğu noktayı çok kıymetli gören, medeniyet değerlerinden ilham alan ve Anadolu'nun kabul görmüş değerlerini baş tacı eden, sendikacılığı korsan gemilerin limanı, köhne zihniyetlerin sopası olarak yapıp milletin inancına karşı düşmanlık edenlerin tam hilafına sendikacılığı kendi değerlerinden beslenerek duruşumuzdan ödün vermedik ve bu ülkede birlerle başlattığımız yolculuğu adım adım, biri 11, 11'i 111, 111'i 1111 yaparak onlarla binlerle, yüz binlerle milyon sayısının üzerine çıkarak Türkiye'de bu anlamda memur sendikacılığında çok önemli bir merhaleyi geride bıraktık. Hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Çünkü Memur-Sen ailesi bu ülkede sendikal hareketle birlikte birçok değişimin ve dönüşümün de en önemli itici gücü olmuş, destek kuvveti olmuştur. Ülkeye hizmet konusunda Memur-Sen ailesi kendisini ham demokrasinin tam demokrasi olması, ülkenin korku tünelinden çıkması, vesayetin millet iradesi üzerinden düşmesi ve bu ülkede millet iradesinin muteber olması için hep onurlu durdu, haysiyetli durdu, şerefli durdu ve ne zaman bu milletin iradesine karşı kirli bir dalga varsa Memur-Sen ailesi ya dalgayı kırdı ya da milletin lehine yeni bir dalga kurdu. Biz memleket konusunda hassas bir teşkilatız. Medeniyet konusunda hassas bir teşkilatız. Şimdi ülkenin 14 Mayıs'a doğru yürüdüğü süreçte siyasi söylemleri, atışmaları, tartışmaları görüyoruz.
Evet, alkışlarınızla kıymetli misafirler.